Merhaba arkadaşlar, ben İrem. Bugün sizlerle mobil programlama dersinde Android Studio uygulamamızda kayıt oluşturma programı yapacağız. Bunun için uygulamamı açtım. Buradan Empty Views Activity'yi seçiyorum. Daha sonrasında buradan uygulamama isim vereceğim. Kayıt oluşturma olsun. Bir süre uygulamamın açılmasını bekleyeceğim. Evet, uygulamam açıldı. Daha sonra buradaki Hello World yazısını siliyorum. Daha sonra bu kısımdan bunu ekliyorum. Ben bu kısmın Match Parent olmasını istediğim için bu kısımları değiştiriyorum. Ardından text kısmına gelip bir adet plain text, text view ve ardından buton ekliyorum. Daha sonra üçünü seçerek değişiklikler yapacağım. Padding kısmına geliyorum ve hepsini yirmi D P yapıyorum. Ardından Gravity kısmından yazılarımı ortalamak için bunu true yapıyorum. Daha sonra boyutlarını ayarlamak için text size kısmından hepsini otuz dört yapıyorum. Ardından I D'lerini değiştireceğiz. İsim vereceğiz. Buraya, e, edit T T yapalım. Text view kısmında edit T V olsun. Buton kısmında B T N edit olsun.
Ardından textlerini düzelteceğim. Buradan bir string value değeri ekleyeceğim. Buraya ad yazısı yazıyorum. Buraya da e, isminizi yazınız. Bu kısma geldim. Buraya da tekrar bir string value değeri ekleyeceğim. Burası ad T T olsun. Buraya da hoş geldiniz yazalım. Daha sonra buton kısmında da tekrar bir string value değeri ekleyeceğim. Buraya ad B T N, buraya da kaydı tamamla diyelim. Evet, şimdi kod kısmıma geldim. Ben kodlarımı öncesinde yazdığım için buraya şu an kopyala yapıştır yaptım. Birkaç tane hata verdi. Onları düzeltmem gerekiyor. Evet, şu an hata vermiyor. İsimde bir farklılık olduğu için hata veriyordu. Şu an uygulamamı çalıştırabilirim. Bu biraz zaman alabiliyor. Evet, uygulamam açıldı arkadaşlar. Şimdi bu isminizi yazınız yazan yere adımı yazdığımda ve ardından kaydı tamamlaya bastığımda kaydım tamamlanmış oluyor. Bu şekilde dördüncü uygulamamı da yapmış bulunmaktayım. Teşekkür ederim.